Sonunda anlaşılan teknik direktör Gökmen Başoğlu'nun ekibinde yardımcı teknik direktör Muhammed Akyaycı, kaleci antrenör Mustafa Tatar ve atletik performans antrenörü Mert Özdemir yer alacak. Karadeniz Ereğli Belediyespor Kulübü 2. Başkanı Akın Katı 2024-2025 futbol sezonunda hedeflerinin kısıtlı bütçeyle sahada mücadele eden bir takım yaratmak olduğunu ifade ederek teknik direktör Gökmen Başoğlu ve ekibine futbolculara hayırlı olsun temennisinde bulundu. İmza atan futbolcular şu şekilde: Gökhan Kuloğlu orta saha kanat. Gökhan Kuloğlu orta saha kanat. Oynadığı takımlar Karadeniz Ereğli Belediyespor, Mudafen Futbol Kulübü, Yunus Emre Spor, Bakırköy Spor, Akın Spor. Basri Çiçek stoper. Oynadığı takımlar Ünye 1957 Spor, Ordu Gücü, Manavgat Belediyespor, Alaplı Belediyespor, Furkan Can Erbaşaran sol bek. Oynadığı takımlar Trabzonspor U19, Arsin İdman Yurdu, Yomra Spor, Boyabat Spor. Ferhat Gerger forvet arkası. Oynadığı takımlar Manavgat Spor, Sarayönü Belediyespor, Tavas Birlik Spor, Mersin 33 Futbol Kulübü, Sarayköy Spor, Adana 5 Ocak Spor, Tavşanlı Linyi Spor, Alaplı Belediyespor, Serhat Çam orta saha. Oynadığı takımlar Ankara Gücü U19, GD 1970 Spor, Van Gölü Futbol Kulübü, Yüksekova Spor, Alaplı Belediyespor, Berkan Bektaş kanat. Oynadığı takımlar Karadeniz Ereğli Belediyespor, Siverek Belediyespor, Yunus Emre Spor. Enes Yıldırım sağ kanat. Oynadığı takımlar İncirli Spor Kulübü, Isparta Spor, İzmir Spor, Anadolu Üsküdar, Sultan Gazi Spor, Yunus Emre Spor, Çorlu 1947 Spor, Mustafa Emin 1. Orta saha. Oynadığı takımlar Of Spor, Sultan Gazi Spor, Görükle Spor, Bayrampaşa Spor, Erbaa Spor, Karadeniz Ereğli Belediyespor, Erencan Uğurlu Kaleci. Oynadığı takımlar Karadeniz Ereğli Belediyespor.